Bu uygulama başlayacak. Hatırlanacağı üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı ve artık parayla maske satışı yasak demişti. İşte bundan sonra aslında bir belirsizlik vardı. Vatandaşlar maskeyi nasıl ve nereden alacaktı? Bu belirlenmemişti. Bu konuda da bir çalışma yürütülüyordu. Bunu biliyoruz. Ancak sadece bilinen tek bir nokta vardı bu konuyla ilgili. PTT üzerinden bir dağıtım yapılacağıydı. Bunun için de vatandaşlar E-Devlet'ten başvuru yapıp maske temini noktasında başvurularını yaptıktan sonra ardından PTT tarafından belirtilen adrese haftalık 5 adet maske alabileceklerdi. Bu uygulama başlamıştı ancak dün Sağlık Bakanlığı'yla Türkiye Eczacılar Birliği bir araya geldi. İşte bu bir araya geldiklerinde yeni bir uygulamanın hayata geçirilebileceği üzerine bir çalışma yürütüldü. Bu uygulama ne aslında? Bu uygulamayla birlikte, hayata geçirilmesiyle birlikte vatandaşlar eczaneden ücretsiz olarak bir maske teminine gidebilecekler. Bununla ilgili de Sağlık Bakanlığı resmi bir açıklama yapmadı. Ancak edindiğimiz bilgi doğrultusunda ve aynı zamanda İstanbul Eczacı Odası'nın yaptığı bilgilendirme noktasında da detaylar çok net bir şekilde aslında verilmiş oldu. İstanbul Eczacı Odası'nın internet sitesinde nasıl bu sistemin aslında başlayacağı ve devam edeceği de yer alıyor. O bilgilendirmede de özellikle Sağlık Bakanlığı tarafından eczane depolarına bir maske temininin yapılacağı, ardından da eczanelerin 10 kutu bu depolardan temin edebileceği, yani yaklaşık 500 adet 10 kutu sipariş verebileceği ve o depolardan eczanelere gelen maskelerin de vatandaşlara dağıtılabileceği yazıyor. Başka nasıl bir detay var? 20-65 yaş arası vatandaşlar 10 gün için kişi başı 5 adet maske verilecek. Bu da belirlenmiş. Daha önce PTT'ninkinde de yine 5 adetti. Ancak bu eczanelerden dağıtılacak olan da 5 adet olacak ve 20-65 yaş arası vatandaşlar alabilecek. Dediğimiz gibi 10 gün için 5 adet olacak. Ancak burada farklı bir detay da var. Vatandaşlara Sağlık Bakanlığı tarafından cep telefonlarına gönderilecek mesajlardaki kodu eczanelere bildirmeleri gerekiyor. Mevcut şartlarda PTT üzerinden bir temin sağlanması için maske konusunda sadece devlet üzerinden TC kimlik numaralarını vatandaşlar girip oradan